Çişimi yapıp geliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar baştan gördüğünüz gibi iki yüz abone özel test pack'imiz var arkadaşlar. Tibet kardeş tarafından yapıldı. Açıklamada kanalı var, gidebilirsiniz. Şimdi bu kel kim? Bu bu kel kim bu kel? Bu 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 Kelbedo.
Ben benim.
Kelbedo arkadaşlar, kel.
Evet.
Hoş geldin Kelbedo.
Hoş bulduk kardeş.
Kardeş kardeş öyle şey yapma. Alırım aklına. Sen beni bilmiyorsun. Yani anladın mı kardeş?
Anladım kardeş.
Abi de abi diyorsun lan. Abine saygısız pezevenk. Döveceğim bunu bir gün arkadaşlar. Onu istiyor da. Abisiyim bu arada. <laughs>
Aynen. <laughs>
Komik mi lan? He? Komik mi? Şimdi arkadaşlar Bedo dedi ki kanka Eggwars gir.
Komik lan.
Ee, ben varım zaten, korkma dedi. Oynayalım dedi, yani sen sıkıntı yapma, gerisi bende dedi, değil mi Bedo?
Aynen öyle dedim.
Aynen. Ondan sonra arkadaşlar öyle deyince ben de bu adamları yürü dedim. Böyle ananı satayım, adamlar elmasını açmış. Vay. Vay vay vay. Ben de bu adamları kırarım dedim arkadaşlar. Şimdi ben bu adamları bir kırayım. Yani geldiler. Kırayım şunları. Ops yapmış ibneler. Lan kırılmış bunlar ya. Neyse lan. Gel gel çök çök opsilerini çökelim.
Bize gel gelmesinler kanka. Bedo. Aynen. Güzel bak, bak da gelmesin onların. Opsilerini çökelim de şimdi. Arkadaşlar siz de ben bu opsileri çökerken, dizerken like atıp abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada açıklama kısmında Discord'umuz var. Discord'da gelirseniz çok mutlu olurum.
Kelbedo boost attı. İncilendik biraz. Köpek gibi.
Gidelim bence ya.
Gel gidelim kanka. Patlatacaklar bizi.
Bloğun var mı kanka? He?
Neyim?
Blok.
Var.
Bak koysana. Hani Gel gel. Hop. Şimdi. Hop şunu koyuyoruz şöyle şöyle yapıyoruz. Yok lan. Böyle değil.
Altını ikiledim kanka.
Aferin, böyle oldu bak. Kızdırma abine. Kapatıyorum. Şimdi. Şimdi beyler. Bu el bizim inşallah. Onu bir söyleyeyim. Tamam, full opsi de yaptık. Dızdık yani biraz. Şimdi ah bir dakika. Abi. Şunu bağlayayım. Ee, şunları da aldım. Şimdi biraz şöyle yapacağız. Şöyle şöyle şöyle. Sonra şunlarla da şunları alacağız. Kelbodo neredesin?
Hızlıyorum.
<laughs> Elmasın şu güzelliğine bakın ya. Testür pek efsane lan. <clears throat> Bedo da bu testür peki kullanıyor değil mi Kelbedo?
Aynen.
Aferin. Güzel değil mi testür pek?
Efsane ötesi bir şey.
Ya. Peki kanka testür pek'te neler var kanka? Söyle bakalım.
Ee, bloklar falan.
<laughs> E kanka. Sen kullanıyorsun ne de olsa söylersin de. Şu an bak kanka mesela. Şu an kullanıyorsun değil mi? Testür pek.
Şu an açmadım.
<laughs> Veda. Bak. Peki kullanacaksın hacı. Tamam mı? İsimlendirme. Bu arada arkadaşlar siz de kullanmak istiyorsanız açıklama kısmında oradan indirip hemen kullanabilirsiniz beyler.
Tamam abi.
Bedo sen ortaya gittin mi? Hiç.
Hayır.
Tamam. Nasıl? Bak buradan bir tane şurada bir tane çıktı. Hop. Bak bak. Abi ben burada böyle bekleyeyim abi aslında. Görüyor musunuz? Tamam bu kadar yeter. Bu kadar az da alın. Hani...
Oh, aldım onu. Ananı satayım, ölüyordum. Hemen ben bunları alıp gitmem lazım beyler. Ağzıma gelecekler yani yoksa. O yüzden ben kaçış kankam. Kendi bir ismi. Şimdi Kelbedo ne yapıyormuş? Kelbedo bu el bizim değil mi? Kelbedo kel.
Aynen.
Demesek mi yaptım lan? Ben de dersin. Ben de yapayım. Tamam.
Kanka bak çese şey e, sandığa altın cüm şey falan koydum işte.
Oy. Elmas. Ben kılıçla yapayım. Şunu koyayım da elmasları yere. Elmas dediğimiz. Tamam. Şu setleri de koyalım.
Sandığa. Ben de bir beyaz dizeyim.
Şimdi. Hadi gelin. Burada da gap yapalım. Bak. Şunu koymadık. Heh. Şimdi beyler biraz aksiyon istiyoruz değil mi? Şimdi ben size aksiyonu yaşayacağım şimdi. Hop şunu da harcayayım
Ne yapıyoruz?
Şimdi Bedo. Kime gidiyoruz?
Evet.
Kime gidiyoruz lan mı? Gel ya. Ananı sattığımına bak.
Dur kanka.
Çıplak çıplak geliyorlar. Çıplak ya beni atacak ya. Geliyor kanka. Çıplaklar ya. Item'ı ise bir şey olmayacak. Bekle. Bekle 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 kanka. E, bizi yoru gelmiyor. Hop. Hop. Kanka ne yaptın lan? Gel gel, sakın T N T falan koyma.
Şama
Hop G G bu. Kanka o çıplakları bir şey gel bir doğrayalım. Oğlum Samet Pro King. Gel buraya gel.
geliyorum ben.
Bunlar kesin elmas aldı. Çıplak çıplak.
Ya üf, kanser ya. Ben de kanserim ama ha, targetlanıyorum. Çünkü elmas aldı beyler bunlar. Ha?
sekiz elmas.
Oh düşürme. Ne? Ne kanka? Haberi varsa değil yani.
on altı elmas aldım. Kanka bize gidiyorlar.
Beyza alsa sen. Kim? Kim lan?
Bak işte onun diamond dizilmiş ya.
Lan bize kimse yok şu an, mal mısın? Sen yerleri karıştırdın herhalde mal. Mal.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kel veya kel. Akıl yok ya kanka. Beyler akıl yok ya, kel olduğu için. Muz takımı elendi.
Kanka bizim yeri unuttum ben ya.
Önce şu turuncuları bir alayım ya. Ya beyler ya ananı sattım mı çocuğu. Düşürdü ya, çıldıracağım ya. Setim de gitti. Adamları
Düştüm.
nasıl düşündük o?
Turuncu düşürdü amına koyayım. Üstünde on altı şey vardı elmas.
Küfür etme ama. Buraları kaç kaç kere küfür anasını satayım. Sansürle sansürle video sansürü olacak lan. Gel buraya keller. Gelin gelin. Gel gel. Kendini düşürdün oraya. Hı. Uf. Bir vururum atarım. Ananı satayım ya, o adamı kes kesebilirim ya. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Testi peki e, şeyini falan göstereceğiz arkadaşlar bu arada. Göstereceğim yani. Sonda.
Videonun sonunda.
Aynen kreatifde göstereceğim. Kreatif modunda. Discord'a gelin he. Kelbe de orada. Kel.
<laughs>
Kel ya. Kel. Şimdi iki tane yapalım.
Bu bizim inşallah beyler. İnşallah. Şimdi bir dakika.
Sağlamız ya.
Ay. Ortadan bir elmas alacağız. sekiz tane. Oradan da sekiz tane gelirse on altı tane. Tamam. Şimdi. Uf, mala bak, yürek diye oturur böyle. Mala bak. Bu YouTube niye telif koyuyor oğlum bu müziklere ya?
Aynen aynen. on elmas.
Ne?
on sekiz elmas oldu.
<coughs>
Gel, ben dönüyorum.
Nere?
Base'e geçiyorum.
Kaç. Ananı sattımın makrosuna bak lan. Anası bekle. Vallahi makro ya. Ne o? Ne mi? Makro, makro ana Adam makro oğlum, elle beni atıyor aşağıya. Arkada açıyor makro, makro ile oynuyor ya. Ya.
Ben bir e, G R'ye diye gidiyorum. Okla vuruyor orospu. Hacı Diamond gitti. Geliyor geliyor. Hacı basıyorlar alo.
Oğlum burada da adam var. Bu turuncu patlattı.
Alo ben düşüp duruyorum lan, gel şuraya.
Lan oğlum ne yapayım bir dakika.
Ya
Ananı satayım. Bu videonun da sonuna gelelim Bedo. Görüşmek üzere. Bay bay. Gel Bedo, tamam mı?
vay vay.
<laughs> Oğlum çıldıracağım ya, makrolarla oynuyoruz ya. Bay bay.